Suriyelilerin 61 yıllık Baas rejiminin devrilmesi sonrası geri dönmesinin Türkiye'de konut piyasası üzerinde etkileri merak ediliyor.
Suriye'de yaşanan son gelişmeler, yani Beşar Esad'ın devrilmesiyle birlikte dünyadaki ve Türkiye'deki Suriyeliler ülkelerine geri dönmeye başladı. Peki Suriyelilerin geri dönüşü acaba emlak piyasasını, özellikle de kiralık daire fiyatlarını nasıl etkileyecek?
Suriyelilerin çok bulunduğu bölgelerde etkili olur. Yani fiyatlar bir tık geri gelir. Suriyelilerin yoğun olduğu bölgeler var. İşte Başakşehir, Kayaşehir gibi. Buradaki insanların göç etmesi halinde fiyatlar bir tık düşer. Biraz geri gelir diye düşünüyorum.
Özellikle kiralık konutların arz talep dengesinin bozuk olması nedeniyle fiyatlarının arttığını belirten sektör yetkilileri Suriyelilerin boşaltacağı evlerle birlikte kiralık konut arzının yükseleceğini ifade ediyor.
Yani inanılmaz bir göç oldu, göç aldı Türkiye ve fiyatlar bir hayli yükseldi. Neden yükseldi? Yani konut yok, konut arzı yok. Talep fazla, talep olunca fiyat yükselir. Bu iş böyle. Dolayısıyla Suriyelilerin kiralamış olduğu evler çok fazla olduğu için ev kalmadı ve insanlar fiyatları yüksek hale getirdiler maalesef.
Daha fazla evin boşa çıkmasıyla kira fiyatlarındaki dengelenmenin hızlanacağı, ayrıca yüksek talep nedeniyle eli güçlenen ev sahiplerinin kiralamalar için istediği ağır şartlardan vazgeçebilecekleri de değerlendiriliyor.
Türkiye'deki 3 milyon Suriyelinin toplamda 600 bin konutta yaşadığı tahmin ediliyor. Emlak piyasası temsilcilerine göre Suriyelilerin geri dönüşleriyle birlikte kira fiyatlarında bir miktar gerileme yaşanabilir.
Ve giderlerse de gitme oranını bilemiyorum. Yani yüzde kaç gidecek? Eğer bir %20 civarında dönüş olursa inanın fiyatlar da %20 oranında geri gelir. Yani 25 binlik bir ev 20-18 civarında geri gelir diye düşünüyorum.
Suriyeli göçmenlerin belirli bölgelerde yoğunlaştığını belirten yetkililer o bölgelerde fiyatların normalleşeceğini, hatta kısmen düşebileceğini dikkat çekiyor.
Onların bulunduğu bölge önemli. Yani hangi bölgeden ne kadar gitti? Mesela bizim Atakent bölgesinde çok fazla Suriye olmadığı için çok etkilemez ama Kayaşehir'de, Başakşehir'de veya diğer bölgelerde dönüş %15-%20 civarında olursa fiyatları etkiler.
Sektör temsilcileri geriye dönüşlerin kira fiyatları üzerindeki etkisinin belirli bir zaman alabileceği görüşünde.